Önce üç bardak çıkar. Dört bardak.
Tamam, bırak onlara yapsan. Üç bardak çıkar, diğeri de Tankut'a.
Üçüncü bardak kime tatlım?
Hayır, lafın gelişi yani üç bardak, dört bardak en fazla.
Ha. Öyle demek istedim.
Belki erkekler,
Çok güzel, içinde tarçın var, ada çayı var.
Belki erkekler evinden de birinin bir yerleri ağrıyor.
portakal. Kim hasta?
Tankut abi sabah biraz kötü gibi geldi bana.
Kim hasta?
Tankut.
Hadi be sen.
Harbi.
Bak bak bak.
Yalan.
Biraz böyle şey...
Halsizlik vermiş.
İçi böyle hani der, içim gıcıklanıyor derler ya, hasta olma başlangıcı.
Oldum olacağım. Ha şimdi oldum ha şimdi olacağım.
Sıcak basıyormuş onu da.
Ay, bilerek diyorsunuz. Hayır.
Bugün bir, bir, bir harareti varmış.
Ay, İnanır mısın ben eve gittim ya dün, dedim ya size. Burada üşüyorum, orada yanıyorum diye. Orası bir sıcaktı dün, duramadım. Kaçtım geldim.
Vallahi biz de bura için söylüyoruz onu genelde ama.
Yok.
Yanıyorum.
Orada bir yandım bir yandım. Cidden Tankut'un bir şey var mı? Bak varsa çay var.
Giderken ben de geleceğim size. Hediyesinin yarısını unutmuş da.
Adnan, Adnan arkadaşım sana soruyorum. Var mı öyle bir şey? Varsa çay götürebilirim.
Var var.
Yemin et.
Ciddiyim var.
Aa götüreyim, dur demlensin o zaman. Ne olacak, daha yeni geldi, sevaptır.
Aynen öyle. Sonuçta bir çay yani. Bundan yanlış anlaşılacak hiçbir şey yok. Kimse yanlış anlamaz bu durumu.
Bana kim bakacak sonra?
Ben bakarım. Evet.
Eminim, eminim.
Ama senin nazından geçiyor.
Bence Merve ile alakalı herhalde gelmemin sebebi.
Hasta olsam bakar mısın abi?
Ay sizin eviniz ne kadar sıcak ya. Biz de yakayım biraz. Cimri miyiz? Neyiz? Yakmıyoruz, açmıyoruz.
Vicdansız on dört derece evimiz.
on dört derece sıcak ya.
Sıcak tabii.
on dört değil on dokuz yazıyordu. on dokuz nokta sekiz.
Senin gözün on dokuz nokta sekiz görüyordur belki.
Hissettiğim de bir o kadardan daha fazla. Hadi iyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Var mı notu olan ileteyim?
Sevgilisi notu olan var mı?
Anladın sen.
Evet.
Didem'e selam söylüyor.
Öpücük yolladım direkt.
Efendim?
Sen söylersin gerek.
Ben söylerim Barış'cığım.
Sen söylersin. Sen söyleyeceğini söylemişsin zaten.
Sen de mi selam söylüyorsun?
Evet. Bizim ilişkide yani çok
Ay hiç buradan mutlu ayrılmamıştım böyle.
Aa!
Ya bak.
Gidesi de yok, ayakları da geri geri gidiyor. Gözü, gözü aşağıda.
gittiğimde Bak her gittiğimde bir tartışmanın içinde kalıyorum.
Hep aşağıda.
Her gittiğimde bir koalisyon bir şey oluyor. Her gittiğimde bir ağlıyorum bir şey oluyor. Ay hiçbir şey olmadı, mutlu mesut ısındım geldim yani.
Tankut'un etkisi olmasın o.
Ay yeni bir aşk mı doğuyor aman Allah'ım.
Niye olsun?
Amerika'dan esen e, sıcak hava etkisi kardeşim.
Evet, çok sıcak.
Amerika'dan buraya mı esiyor kardeşim?
Havalar.
Tabii tabii. Amerika'dan buraya sıcak hava
Niye vallahi ben Tankut geldi diye sizin kadar, en az sizin kadar sevindim yani.
Sıcak hava
Eve güzel bir enerji geldi. Enerjiden anlayan, pozitif olan, dünyaya pozitif bakabilen bir insan geldi yani. O yüzden kendim adına mutluyum.
Onu anladık, onu gördük. Kendi adına maşallah bayağı
İşte bu kadar. Ben size çay getiriyordum. Şey yapmayayım.
Bugün eve görüntü verildi. Ee, Tuğçe e, erkekler evinin ısısının arttığını söylemiş. Herkes montla oturuyordu ama Tuğçe'ye nedense oranın ısısı bir artmış geldi. Bu büyük bir ihtimal Tankut'tan kaynaklanıyor. E, aralarında bir e, iletişim oldu herhalde, konuşma oldu. Çok mutluydu zaten, güle güle gel- gelmişti bizim eve de. E, Tuğçe bu evde sürekli ağlayan bir arkadaşımız. Artık e, ısılar arttı, arttı ve gülüyor. İnşallah hep böyle mutlu kalır yani.
İlk defa böyle nerede? Buradan bu kadar mutlu mu ayrılıyorum?
Aynen aynen. Ben onu
İlk cümlesi e,
Siz de bunu bana, bana hemen bana ya siz ne güzel gaz verdiniz bana.
Abi gazla, gazla sen çalışacak bir adam değilsin.
var ya,
Burada gazla benzinle çalışmıyoruz. Var olan şeyleri sana söylüyoruz yani.
Zaten belliydi canım senin.
Ama burada bak abi şu da var, şu da bir gerçek. Bizim erkekler grubu arasında hani onu yani Tuğçe'yle e, Tuğçe'yi kaldırabilecek, onunla bir yola çıkabilecek aday vardır ya. O ben değilim, Arca da değil. O yok e, Ünal da değil.
Ben, ben de değil.
Ünal zaten arkadaşım diyor.
Hani arkadaş da olsa da kardeşim hani yapı olarak mesela olmaz yani.
yani.
daha böyle.
E, o iki, İkilemi yan yana getirmeyin abi. Benim arkadaşım yani.
Ya kardeşim yapı olarak söylüyorum. Yani arkadaşım da olsa.
Öyle olsa Dışarıda görüşürüz zaten. Burada olmaz.
Yani, yani o yapıdaki gerçekten e, Tankut yani. Burada artık Tankut yani abi. O yani.
Şimdi sen Tankut abi ne demek istiyorsun? Yani yapısal derken şimdi...
Bak yapısal anlamında şu. Mesela evet. Bizim bazen sert çıkışlarımız, ani çıkışlarımız düşünmeden e, bir şey il, il, şey dökmeye...
şimdi Tankut abi de her şeyine de eyvallah demeyecektir herhalde.
Ya kardeşim,
şimdi yani o çıkışın yeri bir zamanı var.
Üslubum farklı olur benim.
Ha, üst, üslup biraz daha böyle, daha böyle anlayışlı,
daha
daha,
daha böyle kibar, daha naif, daha böyle hani e, kadına yönelik anlayışı. Biz de hani o denliyiz ama Tankut abinin şimdi biraz daha böyle ılımlı, hani biraz daha, sorgulayıcı, biraz daha böyle üstü kapalı değil de daha
daha, daha, daha
Yaş Mi yani?
ayrıntısına kadar girip.
Yaş, yaş olduğundan
Yok, olgunlukla alakası yok onun kardeşim.
Ya da herkes de olabilir de bile olabilir. Neden bu kalp bu valla. Aşk ferman dinlemez.
Hüdaverdiyle bile olabilir diyor ya.
Hmm, niye olabilir?
Beğenebilir.
Azıcık daha var çay ister misin?
Ha, yok yok. Tankut kötü ya, hadi gidelim.
Hadi yalan söylüyorsunuz siz, biliyorum ben ya.
hadi.
Yok yok annem çıkmaz bundan, dur bakayım.
Nasıl kötü? Tankut abi çok kötü.
Ya bir şey söyleyeceğim Adnan ya. Adnan iki dakika bir gel, aklı başındasın gel ya.
Ben gidiyorum Orada mı oturacağım?
Sürükle beni Emi. Böyle şey gibi peşine sürükle.
O biraz kızgınmış sana. Anlattı bize.
İyi de dün konuştuk burada. Tamam dedim, kusura bakma dedim. Ne, ne diyeyim ki? Neyi bekliyor ki yani? Daha ne söyleyebilirim ki? Kusura bakma dedim, okey dedim. Bundan bundan dolayı böyle yaptım dedim. Anlaştık sanıyorum ama hala uzatıyorsa, bu işi uz uzatmaya devam edecekse saçma sapan bir şey. Ben de uzatırım.
Ay ne diyeyim ki? Daha ne yapayım? Ne diyeyim?
Tankut'un burada sevgilisi mi var? Kime getirek?
Sevgilisi var burada. Ha, ağzından kaçırdı sanki.
Tam bunun sevgilisi yok mu?
Sevgilisi var burada.
E kim bakacak buraya getirse kim bakacak Tankut'a?
Sevgilisi mi var, kim yapsın diyor.
Ben abime bakıyorum orada. Hadi yürü Gamze, sen de odununu mu sopanı mı ne veriyorsan ver. Son kalan hediyesini. Başına at onu.
Tuğçe hastayız diye eziyet mi ediyorsun? Bunu ne?
Ha? Beğenmediniz mi?
Yine iyisin ha hasta ya.
Aa, bal koyacaktım. Bal koyacaktım.
Aycan'la vakit geçiriyor.
Kızlar bir bal koy- koyun. Çok vitaminli.
Hemen hasta olmam lazım ben de.
Çok mu kötü?
Aycan'a Bana virüs bulaştırın, erkekler evine gitmem
Zaten hastayım.
Şifa şifa.
lazım.
Dido, Dido.
Bana azıcık baksın, başka türlü beni sevip bakacağı
Dido.
Bir şey söyleyeceğim.
yok bunun.
Yanımıza yaklaşma.
Bak, bak, bal var şurada.
Tarçın var, şey var, portakal var, limon var, her şey var içinde.
Suratıma hanginiz hapşurmak ister?
Ada çayı var.
Dido, bak şurada bal var. Versene.
Göbeğin
Bal versene içine koy.
Otursan getireyim ben.
Ha orada bak masada bal. Hadi yürü yürü.
Vallahi vitaminli bu ya. Vallahi yeminle.
Tankut abi ölecek, son canını veriyor, hadi.
Hadi be Allah korusun daha yeni geldi.
Misafirlerimiz var beyler.
Var dediğin zaman.
Şş, misafirlerimiz var. Gel gel.
Gel.
Misafirlerimiz var derken bir Gamze de var. Ha, Tuğçe de var.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Sevgili dostlar merhaba.
Merhabalar.
Ee, Barış diye bir arkadaş var. Nerede?
Sildim burayı.
Barış'cığım e, hediyelerden birini unutmuşsun. Hani getirmiştin ya.
Ha, layık gördüğümüz.
Tepe tepe kullanırsın.
Sana layık gördüğümüz herhalde bu. Hmm. İyi bakamamışsın ama buna Gamze.
Kıymalı yumurta mı var?
Gamze duydu mu beni?
Efendim?
İyi bakamamışsın buna. Suya koyup dallandırıp budaklandırman lazım bunu senin.
He diyorsun. Yani tam sana yakışır bir şey e, hediyeydi zaten.
Bardaklar orada.
E, hak ettiğin hediyeyi getirdim. En önemli hediyeyi.
Tankut abi bardaklar şurada.
Aynen dün unutmuşuz bunu.
Yerini
Bir kadını biliyorsan bu hayatta, bir kadın götürüp beni yontlayabiliyorsan, bunu hak edecek kadına götürüp gerçekten bu hediye verebiliyorsan, sonrasında da bu hediyenin sana geldiğini görüyorsan, bu işin içerisinde başka bir bu işin içerisinde başka bir şey arar.
Ee,
Yani Gamze beni yontamadı mı diyorsun?
Aynen.
Yontamadığı için de geri mi getirdi bunu diyorsun?
Ha, aferin Berker kardeşim.
Yok, e, yontmak istememişimdir belki. Bana yont, yontulacak biri değil, yontulmuş biri lazım.
Yontamazsın zaten. Sen yontamazsın zaten. Sen bir adamı yontamazsın zaten.
Ben çok iyi yontarım ya.
Yontamazsın. Yontsaydın zaten bu zamana kadar bu denli olaylarla biz karşılaşmamıştık.
E, seni yontmak istememişimdir belki.
İşte beni yontmak istemedin.
Hı?
Beni demek ki başka insanlar burada...
Şu şiirini de oku da bitsin Melis ya.
E...
Ay rica ediyorum şu başka insanlar bir gelse de yontsa seni.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.